Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bahisle ilgili değil de yeni çıkan bir kripto parayla alakalı video çekmek istedim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu gündeme daha yeni düşmüş olan bir kripto para. Arkadaşlar buradan kendinize çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bakın şu an ben bugün başladım. Şuradan göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın. 150 TL bakiye yaptım. Şimdi yapmanız gerekenleri söylüyorum arkadaşlar. Önce araştırabilirsiniz tabii. Herhangi bir sakıncası yok. Herhangi bir kötü amaçlı bir şeyi yok. Nasıl yapacağınızı ben size anlatıyorum şimdi. Şu an izlemiş olduğunuz videonun altına ben link paylaşacağım arkadaşlar. Üye olma linki. Oradan üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra size 15 lira bir bakiye veriyor. 15 lira bakiye verdikten sonra arkadaşlar şurada bakın. Şurada köşede bu ekrana geldikten sonra üye olduktan sonra şura bakın. Şuradaki hediye kutusunu görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Burada kazan var. Bakın şurada. Bu ekrana geldikten sonra kazan butonunu görüyorsunuz. Bu kazan butonuna bir saniye. Kazan butonuna tıkladıktan sonra bakın şurada aşağıda en alttaki paylaş var. Görüyorsunuz. Bu paylaşa dokunduğunuzda size kendi referans linkinizi veriyor. Bu linkleri tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Oradan üye olmalarını söylüyorsunuz. Her üyeden 15 TL değil mi Tugay? 15 TL para kazanıyorsunuz. Gerçekten herkes üye olmadan yani elinizi çabuk tutun ve siz kazanın diye bu videoyu yapmak istedim. Açıklamalar kısmına linki bırakıyorum arkadaşlar. Oradan üye olup ondan sonra kendi referans linkinizi de tanıdıklarınızla paylaşabilirsiniz. Üye olmak çok basit. Birkaç aşamadan oluşuyor. İşte telefon bilgisi, Gmail bilgisi onları soruyor. Oradan onay kodlarını alıyorsunuz. Hemen 2 dakikalık bir zaman içinde üye olabiliyorsunuz. Dediğim gibi eğer bu şekilde para kazanabilirsiniz. Şu an ben 150 TL bakiye yaptım. 150 TL bakiyemi çekip güzel güzel bahislerimi yapacağım. Sizler de eğer harçlığınız için bahis yapacaklar olan varsa onlar da bahisleri için bu şekilde para kazanıp hemen TL'ye çevirip ister bankalarına isterse paparalarına aktarıp paralarını anında ceplerine koyabilirler.
Dediğim gibi arkadaşlar, herhangi bir sıkıntısı olmayan bir kripto para yeni çıktı. Anlatmak istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.